Cenaze arabası taşıma ve bekletme için.
iki bin altı yılında aldık.
İçerisinde, içerisi gel bu tarafa gel. İçerisinde merdiveni de var.
Bir dakika oradan çeksin.
Böyle merdiven açılır. Ondan sonra burada böyle burada cenaze yıkanır.
Cenaze gelir.
Gel bu yana doğru. Cenazeyi burada yıkıyoruz.
Burası teneşir tahtası.
Burası teneşir tahtası.
Evet.
Burası da mor. Cenazeyi bekletmek için gece falan ölürse açamadım.
Yazın sıcak günlerinde
Bak. Bunun içine koyuyoruz cenazeyi. Çalıştırıyoruz. Burada kokmuyor cenaze. Sabaha kadar bekletiliyor. Bir şey var ya, şunu şöyle çekiyoruz. Bunu çektiğin zaman cenazeyi yatırıyorsun, ileriye sürüverecek. Fişini de taktım mıydı?
Su deposu nerede?
Efendim?
su deposu içeride. Şurada su deposu var da su deposunu kullanmıyoruz. Buradan direkt şeye veriyoruz, tamam mı?
Orada şey var.
Ee, şofbene giriş çıkış oluyor direkt.
Şofbeni var. Sıcak suyu şofbenden alıyoruz.
Şuradan şofbeni çekebiliriz şimdi. Şofbenimiz. Ondan sonra cenaze yıkadıktan sonra şuraya alıyoruz. Ee, burada kurulandıktan sonra tekrar burada kefenliyoruz.
Kefenlemek için.
Hazır hale geliyor.
Çok güzel. Bu sağlam mı?
Sağlam, sağlam, sağlam. İçine gir, çek istersen.
Bu domates arabası.
Yok.
Orası da bu arabanın garajı. Böyle orada var. Silindirler falan var. Böyle.
Bayramdan sonra şüpheli var mı? Tamam. Mahmut Bey'e bir şey lazım yani.
Ne ya?
Perde, perde.
Nerede mi? Şöyle var.
Ayrı ben getireyim diyor ama.
Ha.
Dışarı